Merhabalar Özlem Hanım. Ee, öncelikle evinize kabul ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Merhaba. Ben teşekkür ediyorum.
Ee, siz de basında e, görmüşsünüzdür. Ee, Sayın Genel Başkanımız dört Nisan günü Yomra'mıza gelmişti. Burada e, kadın kooperatifimizi birlikte ziyaret etmiştik. Sayın Ekrem İmamoğlu, Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu. Siz de e, onun için de çok teşekkür ediyorum. Çok samimi bir yaklaşımla bizlere hoş geldin demiştiniz. E, sonrasında basında yer alan haberlere baktığım zaman ben inanın şok yaşadım. Ki sizin ne yaşadığınızı da birazdan soracağım size. Yani öyle garip ifadelerle manşetler atıldı ki sanki sizi oraya biz getirmişiz, e, planlı bir organizasyon yapmışız, size bir rol vermişiz. Kıyafetlerinizi giyin, böyle işte e, bizim e, mütedeyyin ailelere mensup bir insanmış gibi bir görüntüye bürünün. E, muhafazakar ailelere şirin görünelim diye size bir rol vermişiz. Bir ajans eliyle bunu biz tezgahlamışız gibi manşetler atan e, yandaş basın dediğimiz A K P yanlısı medyada haberlere rastladık. İnanın ben şok oldum. E, Genel Başkanımızın da çok selamlarını, saygılarını size getirdim. Öncelikle onu ifade edeyim. Yani sizi, sizin o samimi yaklaşımınız, o e, misafirperver yaklaşımınız hepimizi çok e, duygulandırdı, hoşumuza gitti.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Onun için de ayrıca teşekkür ediyoruz yine.
Ben teşekkür ediyorum.
Ama duyduğumuz üzüntüyü de ifade ediyorum. Yani bu kadar samimi bir yaklaşım böyle bir e, işte C H P bir tiyatro çevirmiş gibi lanse edildi ve buna inanan maalesef çok sayıda insan oldu.
Evet.
Ben biraz baktım internet medyasına, işte bu haberleri yapan medyanın yayınlarına baktım. Orada birçok insan buna inanmış ve yorumlar yapmış. Çok üzüldüm açıkçası. Beni de arayanlar oldu. Ya ben e, Sayın Genel Başkanımızla yirmi beşe yakın ilde program planlamış bir insanım. O ekibin içinde yer aldım. Hiçbir yerde böyle bir şey tenezzül etmedik. Etmemize ihtiyaç yok. Çünkü gittiğimiz her yerde gören insanlar samimiyetle bizi bağrına bastı zaten. Hoş geldin dedi. E, o sizin gösterdiğiniz yaklaşımı gösterdi. Hiç böyle bir şeye ihtiyacımız yok dedi. Bu nereden çıktı? Ve anlama güçlüğü çektim. Çünkü bugüne kadar siyasetimizde böyle bir şeye hiç yer vermedik. Yani bizim siyasetimiz tamamen kendimizi anlatmaya odaklı, insanlara iyilik yapmaya odaklı, insanlara hizmet etme anlayışına odaklı. Böyle senaryoyla, tiyatroyla, ajansla, şununla bununla hiç işimiz olmadı. Dolayısıyla çok şaşkınız. Ee, tabii size ulaşmaya çalıştık. Arkadaşlarımız ulaştılar sağ olsunlar. Şimdi burada denen şu, işte sizi oraya biz getirdik, bir tiyatro çevirdik ve bu tiyatro da patladı. Bunu derken de, bunu derken de gitmişler size benzer bir, sizin isminiz tam olarak nedir? Onu bir
Benim ismim Özlem Şahınoğlu.
Şahınoğlu. Ha, Şahınoğlu, evet.
I ile. Doğrudur.
Kimliğinizde var zaten, onu da birazdan göstereceğim. Şimdi Özlem Şahinoğlu diye Cumhuriyet Halk Partisi mensubu bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız e, bildiğim kadarıyla Marmaris'te yazıyor ki kendisi de bu meseleden haberdar olmuş.
Özlem Hanım şöyle bir tweet atmıştım. Bakın, Özlem Şahinoğlu.
Evet.
Özlem Şahinoğlu.
Ben Şahınoğlu'yum.
Siz Şahinoğlu'sunuz.
Doğrudur.
Özlem Hanım diyor ki işte sıfır beş sıfır dört iki bin yirmi üç tarihinde Kemal Kılıçdaroğlu'nun Trabzon karşılamasında ben olmadığım halde benmişim gibi kişisel verilerimi, ismimi, soy ismimi, adresimi ve fotoğraflarımı kullanan tüm gazeteler, haber siteleri ilgili suç duyurusunda bulundu. Kamuoyuna duyurulur. Şimdi yaptıkları şu, arkadaşımız da bu Özlem Şahinoğlu, bu arkadaşımız evet Cumhuriyet Halk Partisi üyesiymiş ve Marmaris'te yaşıyor. Ama bu kadının e, sizle hiç ilgisi yok. Yani buyursun baksın.
Benzerliğimiz, evet.
Benze Evet, şimdi sizle hiçbir ilgisi yok.
Benzerliğimiz var mı? Kesinlikle yok. Doğrudur.
Ama bu ablamızı işte bakın bu Özlem Hanım'ı e, şöyle bir şeye hemen Twitter'dan isim benzerliği güya hemen almışlar, montajlamışlar, sizmiş gibi servis etmişler ve utanmadan Cumhuriyet Halk Partisi'nin çevirdiği tiyatro ellerinde patladı. Cumhuriyet Halk Partisi işte muhafazakar seçmene şirin, şirin görünmek için tiyatro çeviriyor diye yayınlar yaptılar.
Çok çirkin.
Yani çok çirkin olmasının ötesinde ahlaksızca, vicdansızca kabul etmek mümkün değil.
Çok çirkin. Çok çirkin.
Siz ne diyorsunuz? Lütfen yaşananları siz anlatın. Sizin ağzınızdan bütün milletimiz duysun. Kimin tiyatro çevirdiğini, kimin ahlaksızlığa, vicdansızlığa, kötülüğe alet olduğunu lütfen bütün Türkiye duysun.
Evet. Merhaba, ben Özlem Şahınoğlu. E, televizyondan Kemal Kılıçdaroğlu ve Ekrem İmamoğlu'nun e, Trabzon'da mitingi olduğunu duydum. Ben de Trabzon'da yaşayan e, bir bayanım. E, bir gün önce televizyonda duyduktan sonra oğlum dedi ki, hani beraber mitinge gidelim mi? Oğlum dedim, ben e, on ikiden birden sonra e, başım dönüyor, oruçlu oluyorum. E, mitinge gidemem dedim. Tamam anne dedi. Oğlum gitti. Ben de evde kaldım. Camlarımı siliyordum. Camlarımı silerken e, Ekrem İmamoğlu'nu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu gördüm.
Eviniz hemen zaten geldiğimiz, ziyaret ettiğimiz yerin yakını. Evet, evet.
Karşısı, evet, cam silerken görüyorum. Bakın olay bu tamamen.
Evet.
Ve böyle can siperhane ben sadece e, sempati duyduğum bir partinin liderini görmek, tanımak, e, onunla e, sohbet etmek istedim. Bu kadar. Tüm samimiyetimle, gerçekliğimle. Eşarbımı taktım, feracemi giydim, aşağı indim. Koşa koşa. Yalnız böyle bir sakin bir havam da yok, onu söyleyebilirim. Koşa koşa aşağı indim. Kendileriyle e, sağ olsunlar tanışma fırsatı buldum.
Ben de oradaydım zaten.
Kendim, öyle mi?
Evet. Yan, tabii ki. Evet, evet, fotoğraflarda var. Bakın.
İnanın, aa, inanın yani tüm samimiyetime inanın, ben hiç kimseyi görmedim.
<laughs> Siz, ben, Kemal Bey. Evet.
Ben e, mikrofon görmedim, ekran görmedim. Sanki ben e, tamamen görebilir miyim? Kemal Bey'i ve Ekrem Bey'i görebilir miye odaklandım. İnanın ben bir kişi, bir yüz bile hatırlamıyorum.
Mümkün değil bu. Gittim, tanıştım. E, samimi dileklerimi ilettim. Kendimi bildim bileli e, C H P'li olduğumu söyledim. Ancak ben bir partiye üye değilim. E, Trabzon'da yaşıyorum, Marmaris'te yaşamıyorum. Hayatımı burada idame ettiriyorum. Yani benim e, muhafazakar olmam, e, kesinlikle C H P sempatizanı e, olmamla nasıl bu şekilde tezat duruma düşürülüyor, bunu anlamak mümkün değil. Yani ben muhafazakar bir bayanım ve C H P'ye oy veriyorum. Bu benim özgür iradem değil mi?
Allah razı olsun.
Atatürk'ün bana vermiş olduğu tüm imkanları kullanma hakkına sahibim. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. Muhafazakarıyla, açığıyla böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Yani bir eşarp e, A K P'ye nasıl ba- e, bağlanabilir? Böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Ben evet Özlem Şahanoğlu'yum. Hiçbir tiyatroda yer almadım. Hiç satılık değilim. Böyle bir şey söz konusu olamaz.
Allah nasip etmesin.
Kimse beni satın almış değil. Ben hiçbir imamın karısı da değilim. Anlatabiliyor muyum? Beni hiç kimse satın almadı. Adresim belli, yerim belli. Bunlar kesinlikle ikametgahım burada, ne kadar sürede burada olduğunu tabii ki yetkililerden rica ederiz. Onlar çıkarsınlar. Ne zamandan beri ben Trabzon ili Yomra ilçesinde oturuyorum. Bunlar tamamen kayıtlarda mecbur, şey mevcut yani kesinlikle bunda herhangi bir yani bir tereddüt, hiç kimsenin bir tereddütü olmasın.
Kayıtlarda var zaten.
Şahsıma yapılan hakaretler için e, dava sürecindeyim. Bu kadar saygısız, böyle bir ahlaki çöküş, ben kırk yedi yaşındayım. Böyle bir ahlaki çöküş görmedim. Benim e, eşarbım şahsımdan ve Allah-u Teala'dan başka hiç kimseyi ilgilendirmez. Artık bırakın e, bu eşarbı, yıl iki bin yirmi üç olmuş. Biz hala e, eşarp derdindeyiz. Evet, ben C H P'liyim. E, seviyorum da C H P'liyi. Ne münasebet. Kim beni yolumdan döndürebilir? Benim düşünceme kim müdahil olabilir? Kim müdahale edebilir? Ben otuz yıldır Türkiye Cumhuriyeti'nde bilfiil çalışmış, emekliliğimi hak etmiş bir bayanım. Benim öğünümü kendi bileklerimle kazandım, aldım. Ama bu da kesinlikle Atatürk'ün sayesinde. Kendi ayaklarım üzerinde durabildim. Ben C H P'liyim. Lütfen bu şekilde algı yaratılmasın. Bu şekilde ithamlar çok çirkin. Tüm samimiyetimle kendilerinin elini öpmek istedim. Yanlarına gittim. Sağ olsunlar, şeref verdiler. Bizi de onur ettiler. E, ben İstanbul'dan buraya gelmiştim. E, Kemal Bey'i ve Ekrem Bey'i görünce tüm samimiyetimle söylüyorum. Kendimi evimde hissettim.
Evimde hissettim. Kendimi yalnız hissetmediğimi anladım. Görünce sanki ben, evet evet, sanki ben e, inanın e, Kemal Bey'in ve e, Ekrem Bey'in yanına gidince ben kendime e, ailem gibi, yıllardır görmediğim babam gibi, yıllardır görmediğim abim gibi hissettim.
Burada da söylediniz zaten, evet. Bizi ya.
Yani e, yalnız hissetmedim. Ben de kendilerini ifade ettim. Bizi yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ederiz dedim. Yani çok samimi e, buldum. Kendileri de e, teşekkür ediyorum kendilerine de. E, beni çok e, samimiyetle bağırlarına bastılar. E, lütfettiler, benimle konuştular. E, ben de kendilerini tanıdım. Çok mütevazi insanlar, sağ olsunlar. Ama yani <clears throat> sadece iki dakikalık, iki dakikalık ben e, evimden çıktım. Karşıdaki Yomra Kadın Kolları e, üretim pazarına gittim. Orada kendilerini gördüm ve e, evime geri döndüm. Ya o kadar, o kadar, o kadar.
Zaten aradaki mesafe elli metre değil mi? Ya, o kadar da yok, otuz metre.
Yani ben şimdi bir taksiye binmişim. Efendim böyle bir e, eşarbımı çıkarmışım, çarşafımı çıkarmışım, feracemi çıkarmışım.
Evet, evet. Onu da çok özür dilerim.
Ondan sonra beni birileri taksiye bindirmiş. Bakın benim evimin karşısı. Ben hangi taksiye bineceğim? Hangi taksiye bineceğim ben? Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir algı yaratılabilir mi? E, beni e, C H P tutmuş.
Öyle anlatıyorlar işte maalesef.
Tabii. Bir, bir de taksi tutmuşlar bana, şahsıma. Güzel. Efendim e, beni de almışlar. İçeri sokmuşlar. Güzel bir tiyatro oynamışım. İmamın karısı olarak. Bir de öyle bir e, lanse var.
Öyle mi?
İmamın karısı. Ben imamın karısıymışım.
Aa, onu duymadım ben.
O, evet, oynamışım güzel. Rolümü de çok güzel. Ha bir de kast ajansında. Bu kadar acemi efendim, bu kadar acemi kast ajansından e, bir bayan tutulur mu diyorlar. Bakın bu kadar acemice bir tiyatro olabilir mi? Bari profesyonel bir e, kast ajansından bir e, tiyatrocu bulsaydınız diyorlar. Böyle bir şey mümkün değil. Benim evimin karşısındaydı. Kemal Bey'i gördüm. Ekrem Bey'i gördüm. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. E, kendimi evimde gibi hissettirdiler. Mutlu ettiler bizi, onur ettiler sağ olsunlar. Ama bunun bu şekilde e, birileri tarafından tutulmuş işte e, muhafazakar e, e, efendim güruha hitap etmek için C H P bu stratejiyi uyguluyor. Evet, ben bu muhafazakarım ve bu hiç kimseyi ilgilendirmez. Bu Allah'la benim aramda bir konu. E, A K P'li de değilim. A K P'ye de hiçbir zaman oy vermedim. Her zaman C H P'ye oy verdim. Bundan da e, gurur duyuyorum. Onur ve gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Sizlerden de. E, bunu açıklamak istedim.
Ablacığım şimdi çok teşekkür ediyorum.
Yani e, bu kadar çirkin ithamlar, e, bu kadar seviyesizce yorumlar, bu kadar e, iğrenç yaftalamalar hiç yakışmıyor.
Yakışmıyor. Sadece siyaset için bu e, ahlaksız güruhun içinde olmak çok abesle ilişki, çok iğrenç buluyorum. Çok iğrenç. Yazık. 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 Yapacak bir şey yok. Bunlar yaşandı.
Ya var, çok az kaldı. Az daha sabredeceğiz, mücadelemizi vereceğiz ve Türkiye'yi hep birlikte Allah'ın izniyle, milletimizin takdiriyle bahara getireceğiz.
Evet.
Çok az kaldı.
Ben e, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu evet kalben e, Cumhurbaşkanı olarak kabul ediyorum. on üçüncü Cumhurbaşkanımız. İnşallah da öyle olacak.
İnşallah, inşallah.
Kendilerine de ilettim. Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Evet bakın ben hiç bir e, not almadım. Hiçbir şey yapmadım. Tamamen doğaçlama. Şu an olduğu gibi tamamen doğaçlama konuştum. Yani biri bana öğretti de ben kast ajansından geldim. Ben bu, bu şekilde bir ifade kullan. Bu mümkün değil. Yapmayın. Yapmayın. Bunları yapmayın. Yakışmıyor. Yapmayın.
Evet, herkese merhaba. Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Başkanlığımıza hepiniz hoş geldiniz. Sayın basın mensupları ve değerli partililerimiz Marmarisliler. Bugün bura, burada toplanmamızın sebebi e, A K P iktidarının iktidarda tutunabilmek adına e, algı operasyonunu, kirli siyaseti e, nerelere getirdiğini e, konuşabilmek, anlatabilmek ve bütün milletimizle Marmaris'ten bunu paylaşabilmek adına bugün buradayız. Ee, yaklaşık üç gün önce e, galiba salı günüydü. Sayın e, Genel Başkanımız ve on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu beraberinde e, Cumhurbaşkanı Yardımcısı e, adayımız ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu ile birlikte e, Trabzon'a gittiler. Biliyorsunuz, takip etmişsinizdir sizler de. Ve orada e, bir hanımefendi e, Sayın Cumhurbaşkanı adayımıza ve e, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayımıza e, başı kapalı bir hanımefendi sevgi gösterisinde bulundu, sevgilerini iletti. E, ancak olaylar tam bu andan itibaren işin içinden çıkılmaz bir hale geldi maalesef. Sayın Cumhurbaşkanı adayımıza e, sevgilerini ilettikten sonra e, A K P'nin trolleri, başta Melih Gökçek olmak üzere e, bütün trolleri ve buna ek olarak bütün havuz medyası bu kişinin, bu hanımefendinin aslında e, kapalı bir hanımefendi e, olmadığını, e, Marmaris e, Cumhuriyet Halk Partisi Marmaris İlçe Örgütü üyesi olan e, Özlem Şahinoğlu hanımefendi olduğunu ve bu hanımefendinin aslında e, başı açık bir hanımefendi olduğunu ve Marmaris İlçe Örgütü tarafından olayın kurgulanarak e, Özlem Hanım'ın Trabzon'a götürüldüğünü ve Trabzon'da e, bu kurgunun yaratıldığını iddia ettiler. İddia etmekle kalmadılar. E, Ölüm tehditleri, e, evinin adresine varıncaya kadar e, Özlem Hanım'ın özel hayatına girilip e, ifşa edilmesine kadar Özlem Hanım'a bir linç kampanyası e, geliştirildi. Maalesef biz bunlara alıştık sosyal medyada aktroller tarafından bu, bu tür e, linç kampanyalarına, bunlara alışırız. Ancak havuz medyasının bu derece e, olaya dahil olması ve e, bir şahsın e, güvenliğini tehdit edecek kadar e, olayı bu e, yerlere vardırması inanılmaz e, bir şey maalesef. Bu Ramazan mübarek günde e, Müslüman olduğunu iddia eden bu şahıslar, başta Melih Gökçek olmak üzere e, evlere temizliğe giderek böyle kutsal bir mesleği yaparak e, iki çocuğuna e, karnını doyurabilmek için, okutabilmek için mücadele eden bir kadını bu şekilde linç kampanyasıyla milletin önüne atmak, dini istismar etmek ancak A K P hükümetine yakışan, ancak A K P'nin trollerine yakışan bir hareketti. E, bunu da bütün milletimiz görmüş vaziyette. E, görmesi açısından biz bir kez daha burada isyan ediyoruz aslında. E, olayları buraya getirmenize, iktidarda tutunabilmek adına bu kadar e, hayasız davranışlarda bulunmanıza gerçekten yeter diyoruz. Biz Marmaris'ten isyan ediyoruz. Buradan ben Melih Gökçek'e sesleniyorum. Ee, senin annen yok mu? Senin karın yok mu? Senin bacın yok mu? Bir insana bu kadar e, linç kampanyasına nasıl ortak olursun? E, olayların öze, doğrusunu bilmeden, olayların gerçeğini bilmeden bir insanı nasıl böyle karalayabilirsin? İnanılmaz. Şimdi e, izin verirseniz Melih Gökçek'in e, tweetini paylaşmak istiyorum. Kılıçdaroğlu ve İmamoğlu'nun ajansı C H P'li bir kadınla anlaşıp kadına çarşaf giydirdiler. E, buradaki imla hataları da Melih Gökçek'e aittir. Lütfen e, bunu da dipnot belirtmek istiyorum. Ya tiyatro oynarken, takiye bile yaparken her şeyi elinize yüzünüze bulaştırıyorsunuz. Çarşaflı kadın İmamoğlu'nun eline yapışıp yüzüne sürüyor. Sizin bu ajans resmen salak. Tiyatro oynatıyorsun. Hiç olmazsa bir Müslümanın böyle yapmayacağını düşünecek kadar kafanızı çalıştırın. Kimse yemiyor. Yalancısınız. Vatandaş bu tiyatrolarınızın hesabını sandıkta sizden soracak inşallah. Ben bu tweette kullanmış olduğu bütün kelimeleri Sayın Gökçek'e aynısını iade ediyorum. Ve bütün A K P'ye ve M H P'ye oy veren vatandaşlarımın lütfen ellerini vicdanlarına koyarak bu mübarek Ramazan günde kendilerini e, Özlem Hanım'ın yerlerine koyup düşünmelerini ve e, bu olaya bu şekilde bakmalarını rica ediyorum. E, geldiğimiz nokta gerçekten çok vahimdir.
E, biz dün itibariyle e, Özlem Hanım'la birlikte Marmaris Cumhuriyet Başsavcılığına da e, gerekli e, başvuru yapmış vaziyetteyiz. Şikayet dilekçemizi sunduk. E, bu e, olayı kesinlikle bırakmayacağız. Yaklaşık otuz yedi gün sonra A K P iktidardan indiğinde de vicdanlı hakimler, vicdanlı savcılar önünde ve gerçek hukukun önünde bu linç kampanyasına destek olanlar, katkı verenler bunu e, bağımsız Türk yargısının önünde hesabını sonuna kadar verecekler. Özlem Hanım'a da verecekler. E, Cumhuriyet Halk Partisi örgütüne de bu iftirayı, bu karalamayı atanlara verecekler. E, şimdi sözü ben e, olayın e, merkezinde olan Özlem Hanım'a vermek istiyorum. Kendisi duygularını sizinle paylaşacak.
Öncelikle merhaba diliyorum herkese. Geldiğiniz için ayrı ayrı teşekkür ederim. Üç günden beri benim kendi sosyal hayatım, iş hayatım, özel hayatım çok bu konu durumunda çok etkilenmiş bir vaziyette. Çocuklarım, eğitim alan küçük kızım, telefonu her elimize aldığımızda hakaret dolu, e, tehdit içerikli mesajlarla karşılaşıyoruz. Hiç olayla benim hiç alakam olmadığı halde sosyal medya üzerinde, T V, gazetelerdeki o şeylerle e, tamamen e, hedef gösterilmiş durumdayım. Yaşadığım adrese kadar ifşa edildi. Bu benim iş hayatımı olumsuz bir şekilde etkiliyor. Özel hayatım psikolojik olarak çocuklarımı da etkilemiş oldu. Yani sonuçta ben çalışarak bir yerlere gelmeye çalışıyorum. E, Trabzon'daki e, bayana da aslında bu konu adında da çok üzgünüm. Onu da dile getirmek istiyorum. Başı açık olabilir, kapalı olabilir. Benim başım açık olabilir, bir isim benzerliği de olabilir. Ben orada da olmuş olabilirim. Bu şekilde bir linç kampanyası girişiminde bulunmak bence çok yanlış. Kadınlar üzerinde, başımız üzerinde siyaset yapılmasını da yanlış buluyorum. Yani elinizi bizim artık bir kadınların, çocukların üzerinde çekilsin istiyoruz. Konu yani sadece ben şu an kadın ve baş, başörtülü, başı açık. Konu bence sadece siyaset yapıldığı zaman bu olmaması gerekiyor. Bazı başka şeylerle uğraşılması gerekiyor. Siyaset biz kadınların üzerinde lütfen çekilsin istiyorum. Ve Özlem Şahinoğlu ben değilim. Ben buradayım. Hiçbir zaman Trabzon'a gitmedim. Ee, o gün burada olduğumu da iddia eden kişiler e, onu ispatlasınlar öncelikle. Ben burada onu ya burada olduğuma dair ispatlarım. Benim dile getirebileceklerim ancak bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz geldiğiniz için. E, devamında yürüteceğimiz e, hukuki süreci de değerli basın mensuplarıyla ve kamuoyuyla paylaşmaya devam edeceğiz. Bu olayın e, kesinlikle e, ucunu bırakmayacağımızı bütün e, buradan Türk, e, Türkiye kamuoyuyla da paylaşmak istiyoruz. A K P iktidara tutunabilmek adına yalan da, iftirada, dini kullanma adına, kadınları, çocukları kullanma adına gerçekten sınır tanımıyorlar. E, seçimlere kadar bu artarak devam edecek. Onu da görüyoruz ama sessiz kalmayacağımızı, e, bu işi sonuna kadar götüreceğimizi, Özlem Hanım'a da sahip çıkacağımızı e, Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve Marmarisler olarak buradan herkesin bilmesi gerekir. E, bunların bu ayak oyunlarına, algı operasyonlarına kesinlikle pabuç bırakmayacağız. Melih Gökçek bizi Başkalarıyla karıştırmasın.